Başla bakalım. <laughs>
Terbiyesiz. İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Muah, hepinize tontiş pompiş öpücükler ya.
Yine rezil olacağımız bir videoda.
Nasılsınız? Ya hayır, hiç de olmayacak. <laughs> Ya sinirim. Öf, dalak düşmesi oldu, bir dakika.
Ee, dalak düşüyorsun.
Hepinize iyi akşamlar. Biz şimdi BİM'in önündeyiz. Biz iki şapşik geldik. BİM'den alışveriş ya konuşamayacağım. Ya bu korkuyor, tamam mı?
Gel, gel.
BİM'de çekim yapılmaz. İşte kızarlar falan diyor. Sanki bizim falakaya yatıyor.
Kapı dışarı.
Abi kapı dışı ne derlerse de ederler. Biz de dışarıda yaparız çekimleri. Bir deneyelim, ne olacak ya. Şimdi bizim bugünkü konseptimiz nedir? Sen onu biraz daha yukarı çıkartırsan ben artık yok. Ha. Bizim bugünkü konseptimiz sevgili arkadaşlar.
Evet.
Evet. <laughs> Bugünkü konseptimiz kırk liraya, yani iki tane yirmilik Happy Toto kırk liraya. Diyelim ki Göksel bana akşam misafirliğe geldi, akşam yemeğine. Veyahut ben Göksel'e gittim. kırk liraya birbirimize böyle mükellef bir akşam yemeği sofrası kuracağız. BİM'den yapacağımız alışverişlerle. Bakalım kırk liraya hangimiz daha çok yemek çeşidi alabileceğiz? Daha zengin bir sofra kuracağız. Bunun yarışını yapalım dedik. Bence böyle beş dakika içinde falan yapalım alışverişi.
Okey.
Fırt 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 kırk lirayı da hesap edelim.
Tamam.
En az hatalı olan ve en mükellef sofrayı kuran, en çok e, yemek çeşidi alan kazanmış olsun. Yine bir şey ısmarlarız birbirimize. Ama bence kırk liraya, yani şimdi biraz küfür etmek gibi olacak da yani. Ya bence kırk liraya birçok şey alabiliriz. Alabiliriz ya. Olur olur. Birazcık kafayı kullanırsak olur ya. Ha, böyle yani salça, soğan falan yağ evde var olarak kabul ediyoruz yemekte.
İyi, hadi bakalım. Evet. Hemen aperatiflere gidiyorsun.
Hayır. Tamam. dört yirmi beş bir bu. Zeytinyağı da aldım, tamam mı?
E ben de senin kopya şey yapacağım.
Bana ne başka şey, aynı şeyi alamazsın.
Hayır, bana ne? Başta söyleseydin.
Alamazsın. Çekil önümden.
Başta söyleseydin.
Hazır çorbalar nerede ya?
Çorba yapacak. E düşünmüşsün sen, sen ne yapacağını.
E bir dakika, çorbaları bulamıyorum. Panik oldum.
Bağırma be.
Çüş. Ton balığına bak. on doksan mı? İki kutu çüş ya. Ay. Boyum yetiyor.
Ah.
Tamam bak, tavuğumuzu da aldım.
Tamam.
Tamam mı? Onu da aldım.
Hesaplıyorsun değil mi?
Evet. Ezogelin candır.
Ben de çorba alabilirim değil mi?
İstediğin gibi. Dur bir dakika. Ne aldık biz şimdi? Ha şey, makarna pilav önemli. Ee, noodle'lar yok anladığım kadarıyla. O zaman... Yok ya, bunu almayacağım. Zeytinyağlı var.
Makarna al, tamam. Al bir makarna.
Ya ben noodle almak istedim ama Bir şey daha bakmam lazım ya.
Süren doluyor.
Kaç dakikan var?
Son bir dakikan var.
Bitti.
Şu tarafa geç.
Oh. Şimdi bunları kasadan geçirelim önce.
Şimdi geçirmene gerek yok. Hesabını yaptın zaten.
Hazır mısın? Beş dakikan başlıyor. Hayatım başla daha dur diyor.
Hadi başlasın.
Bir, iki, üç başla.
Tamam. Bir saniye. Beş, altı,
Süren devam ediyor ha.
yedi, on,
Bak bak seni hazırcı.
on. Şöyle gel bana. on lira.
Ama bak mızıkçılık. Benden kopya çektin.
Hayır sus.
Beni izlerken şey yaptın.
Evet tabii tabii aynen. on. Ee, on altı.
Tamam. Alacaklarını kafanda tespit etmiş olabilirsin. Ayrıca doğru hesap et.
on altı.
Yanlış hesap eden de kaybeden ne he he he.
He he he. Ha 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 haklısın on altı. Sana bir de ee, hayır yapmayacağım on altı. Bulgur pilavı yapacağım.
Tamam.
İster misin?
İsterim.
on altı, yirmi bir, yirmi bir.
Artık bir et, bir tavuk, bir şey koy önüme ya.
Bir şey yaptım ama. Tavuk oldu mu?
Ne yaptın? Ha aldın aldın tamam. Evet bundan sonrası yasakmış. Zaten son iki dakikası kaldı Göksel'in. Gerisini artık dışarıda bakacağız.
Cıvık.
Şimdi biz BİM'den çıktık. Daha doğrusu BİM'den birazcık kovulduk.
Şey yapıyorum işte, şey yapıyorum ha.
Ha. BİM'den kovulduk kibar yolla. Çekim yapamazsınız dediler. O da Göksel'e denk geldi. Şimdi ben önce kendi alışverişimi tanıtıyorum. Göksel bana gelirse otuz altı liralık bir alışveriş yaptım. Göster. Bunların hepsi otuz altı lira. Göksel'cim bana gelirsen sana ikram edeceğim şeyleri söyleyeyim. Tabii böyle soğanlı, yağdı, işte domatesli, salçaydı onlar evde var diye plan yaparak, yani öyle hayal ederek çıktık bu yola. Önce güzel bir kase, istersen iki kase, ben güzel çorba yaparım. E, Knorr'un ezogelin çorbasını da ikram edeceğim. Ki güzel böyle ziyafet sofralarının iz-, ilk girizgahı genelde çorba olur. Doğru muyum?
Doğrudur.
Sonra illa bir zeytinyağı, nerede zeytinyağı? İlla bir zeytinyağlımızın olması lazım. Barbunya plakimiz var. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu markayı ben evime de alıyorum, yurdumun. Ee, çok lezzetli bir barbunya plaki. Yani böyle yapamazsanız falan öneririm. Mesela ben bunu bu gece afiyetle yiyeceğim inşallah. Sonra e, fırında kaşar, şşt, tamam. Fırında kaşar yapacağım böyle bol kekikli falan.
Sipariş geliyor.
Fırında mantarımız var. Yani böyle tereyağında falan yapmayı düşünüyorum.
Tereyağı nerede? O da mı evde?
Evde var canım. E, zeytinyağı, tereyağı var.
He, maşallah. Her şey evde.
Canım onu da alıyorsan.
Yağgiller genelde ana ürün olduğu için sayılmaz.
E, ana ürün o her evde vardır.
Salçası var, her şey evde.
Kusura bakma da. Sonra güzel bir piliç nugget'ımız var. Bunu kızartacağım. Yanına patates kızartacağım.
Yağ da evde.
Evet. Garnitür mantarımız var. Zeytinyağlımız var. Çorbanı içtin. E, afiyet olsun artık. Yanına makarnamız var. Pirinç pahalıdır diye makarna aldım. Hatta istersen pilavın yanına yoğurt da verebiliyorum ekstradan. Bak bu çok büyük bir konfor. Bitmedi.
Pilavın yanına yoğurt veriyorum diyor, pilav yok.
Bunların hepsini... Ay pilav diyorum, pardon pardon, makarna makarna. Ya makarnayı salçalı yapacağım ama arzu eden böyle sarımsaklı yoğurtlu da yiyebilir.
Tabii tabii hepsi. <laughs> Kıvır.
Başka aldığım bir şey yok.
Kıvır.
Heh, bak çorbanı içtin. Çorbanı içtin.
Sütü söylemiş miydi?
Zeytinyağlını yedin, onu da söyleyeceğim. Nugget'ını yedin. Yanında garnitür mantarın var. Patates kızartman var. Makarnan var. Yoğurdun var. Üstünde de pudingin var. Tatlını da verdim.
Ha.
E artık su iç. Ben gazoz almayı unuttum.
Yani şöyle diyor, çorba arkasından ara sıcak mantar. Beni çekme, o tarafı çek.
He.
O tarafı çek. Ara sıcak mantar diyor, ana yemeğin nugget ve patates kızartması diyor. Son olarak da tatlını da sunuyor. Sağlar mısın?
Evet, yani usul erken bilirim. Aynen aşkımın dediği gibi yapmaya çalıştım.
Ha. Bilirsin.
Arada soğuk sıcak da şey soğuk da var yani, o da barbunya.
Yes. Hadi şimdi seninkilere görelim bakalım. Hazır mısın?
Çekiyorum.
Ha.
Evet.
Evet.
Ben başlıyorum.
Fişini göster.
Şimdi benim aldıklarım otuz altı lira yirmi iki kuruş tuttu.
Bir dakika.
Aynen, benimki de otuz altı lira yirmi kuruş.
Yanaştır ya, uzaklaştırma.
otuz,
Aynen.
Seninki otuz dört lira ya.
otuz dört yirmi iki. Aklım başka yerlerde.
Ha ha iki lira, evet.
Tamam, iki lira fark var.
Ama otuz altı dedin sen.
Ama bu bir önemli şey değil yani.
Şimdi tamam.
Kaç çeşit yemek sunacağım.
Ana yemek olarak elime bu geldi. Piliç acılı kebap aldım.
Ne kadar iğrenç bir şey.
Evet.
beş lira doksan beş kuruş.
Benim nuggetlar daha lezzetli.
<laughs> beş lira doksan beş kuruş.
Okey.
Ondan sonra bu bulgur aldım. Bulgur pilavı geldi aklıma.
Tamam.
Soğan.
Onun fiyatı ne kadarmış? dört kırk beş.
Onların fiyatını söylemeye gerek yok. Ben menüyü görmek istiyorum.
Öyle mi diyorsun? Hızlı. Evet, hızlı hızlı gitsin. Tamam.
Şimdi şey yedik, kebap yedik, pilav, bulgur pilavı.
Kebap, bulgur pilavı. Ondan sonra şöyle bir şey aldım.
Yanına patlıcan.
Közlenmiş patlıcan aldım. Yoğurt aldım. İkisini karıştırırız.
Zeytinyağlı güzel.
Tamam mı?
İyi fikir.
E, domates aldım. Pilava mı katarız diye düşündüm ya da söğüş mü?
Pilava katmaya gerek yok.
Evet.
Bunu da bir çeşit olarak düşünebiliriz.
Çeri domatesli.
Salata.
Aynen. Ee, son olarak içecek olarak kola aldım.
Kola.
Şekersiz <laughs> tubiş için. <laughs> Ve çikolatalı puding aldım.
Bu mu?
Budur. Allah ee, ne denir?
Ne?
Tuba'nın menüsünü tercih ederim.
Ya bence benim menüm daha zengin, onu söyleyeyim.
Ya sen edersin, sen etmez misin?
Bak bende çorba var. Çorba nerede burada?
Korkudan edersin tabii.
Alakası bile yok.
Çorba nerede? Çorba ile bir kere farkımı at, fark etmez.
Ben çorba sevmem.
Ben menüden bahsediyorum. Yersin yemezsin. Çorba bende var. Sonra ana yemek et var. Bende de et var, tamam. Yanına pilav var. Bende makarna var. Onda da tamamız. Zeytinyağlı, bunu zeytinyağlı salata olarak değil, bunu zeytinyağlı olarak kabul ediyorum.
Et.
Tamam, bende de zeytinyağlı var.
Bende en güzeli var.
Bende patates kızartması var ve e, mantar var ekstradan.
Bende en güzeli var. Puding ve kola.
E, bende de puding var.
Aşırı şeker.
Bende bir tek içe- içecek yok. Bak bende içecek yok.
O da bende.
Salata yok. Tamam mı?
Salata mı ya domates?
Ya domates salata bile değil. Ne öyle şey, öküzün önüne şey koyar gibi, affeder.
Bunun yanına garnitür işte.
Garnitür. Ben sana garnitür diye fırında mantar yapacağım.
Tamam tamam sen kazandın hadi.
Yanına da tabii ki ben kazandım. Ne tamam tamam.
Her, her zamanki gibi.
Flandas kadınım şekerim.
Bence siz şeye
Tamam hadi kapat.
İkramkarım.
sorun. İzleyenlere sorun.
Ha, takipçilerimize soralım.
Hangi menü, hangi yani
Sizce
E,
şöyle şöyle sorun ama iki menüde bence zaten şey olmaz da çok aç kaldınız hangisini tercih edersiniz diye sor.
e tabii bunu tercih edecekler. Kimi tercih edecekler?
benimki daha zengin bir menü.
<laughs> Yani.
Ya işte millet,
Patates kızartması bile
E ben
ben seninkini tercih ederim dedi.
var.
sonucu biliyorum.
Tabii ki.
Patates kızartmasından değil canım.
Bir kere göz dolduruyor.
Ya onun bir yeniliği var yani, şu nedir ya, şu şunu yemek diye almış piliç
Doğru doğru.
Nugget, nugget'ı ben normalde barbunya plakisini
kebap diye.
E sen de nugget aldın.
normalde eve alıp aynı markayı yiyorum yani. Mesela bu akşam onu yapacağım. Çukur var, yemek yapamayacağım, yemek yapacağım.
Evet.
Biraz gece de kalınca şeker yapacak bir şey.
Al. Fişi de burada.
Bu ne ya? Ne yapıyorsun bu koronada ya?
Fişi. <laughs>
Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Olmuş mudur?
Oldu oldu. Ha.
Tamam, süper.
Yine rezil olduk.
<laughs> Ya şey, Göksel'in çekimine müsaade etmediler. Son anda fark ettiler. Orayı kesmek zorunda kaldık ama aldıkları meydanda. Ben yine beş dakikayı tuttum. Zangoç gibi tepesindeydim yani, nefes aldırmadım.
E şanslı. Şanslı.
Ben hızlı hareket ettim hayatım.
Adamın yanından kaç kere geçtik çekim yaparken hiçbir şey demedi.
Evet.
Sen aldın eline bismillah, bir dakika geçmedi hemen uyardı.
Ben göz teması kurmadım adamla. Seni çekerken adam kadraja girdi artık. Ne yapayım, mecbur göz teması kurduk, yapacak bir şey yok.
Ben sana ne dedim? Benim adımı ver dedim, vermemiş.
E geleydin o zaman dışarıda telefonuna bakana kadar.
Utandığı için gelmedi.
Ne yapacağım size mi?
Normalde gelir de. Hadi.
Sigara da elimde kalmış. Ne alakaysa yani. Sanki çekim biter bitmez sigara yakacağım.
Neyse ben son lafımı söyleyeyim. Sen kapanış yap.
Okey.
Rezil olacağımız başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
<laughs> İyi akşamlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bye.